Geçiş yolu üzeri kadim Selçuklu şehri. Hisarı Devlet Afyon Anadolu Kilidi. Binlerce yıllık tarih maziyi hatırlatır. Firik Vadisi boyu işlenmiş satır satır. Hitit, Frig, Roma'nın kadim medeniyeti. Emirdağ Hisarköy'ü, Amonyum antik kenti. Akarçay üzerinde bin yıla yakın ömrü. Bolvadin ilçemizde Kırk Göz Tarihi Köprü. Vatan için can vermiş Türkmen eroğlu erler. Miryokefalon'la yurt tutulmuş bu yerler. Evliya Çelebi'miz şehri ziyaret etmiş. Kalesi muazzamdır, beldeler mamur demiş. Antik dönem devirden tarihi kral yolu. Dinar geçmişiyle efsanelere konu. Yerleşim yeri olmuş Romalılardan beri. Şuhut Senir köyümüz Bin İnler ören yeri. Renkli motifle süslü Selçuklu mimarisi. Kırk sütun üzerinde Kırkdirek Ulu Camii. Eber Gölü can suyu, şirin ilçemizdir Çay. Selçuklu eserimiz medrese kervansaray. Sekizgen kasnak kubbe, burmalı minaresi. Gedik Ahmet Paşa'nın İmaret Külliyesi. Umurbey Mahallesi çift kat tarihi mekan. on yedinci yüzyıldan alemi çarşı Taş Han. Yeşil örtülü diyar, yaban yılkı atları. Sandıklı ilçemizde Akdağ Tabiat Parkı. Kirse Vadisi boyu baharda şölen yeri. Kızılören ay gülü, endemik laleleri. Şehre ismini vermiş Afyon haşhaş tohumu. Ünü sınırlar aşmış kaymak sucuk lokumu. Yöresel yemekleri Göce köftesi paçık. Emirdağ'ın güveci zürbiye ağzı açık. Yöremize has değer renk, koku, aroması. Dağ havası içinde Sultandağı kirazı. Bölgeyi imar etmiş binlerce yıldan beri. Afyonkarahisar'ın açık ton mermerleri. Çamurlu sularında şifa bulmuş sunası. Efsaneyle anılır Gazlıgöl kaplıcası. Sıla yolcusu olmuş Avrupa'nın dört yanı. Türkü olmuş söylenir Emirdağ'ın dumanı. Kök boya halı kilim ilmek ilmek dokunur. Bayat'ta, Dazkırı'da göz nuru hayat bulur.
Adım adım düşmanı bertaraf ede ede, milli ruh şaha kalktı Afyon Kocatepe'de. Canından geçenlerle milli mücadelemiz. Teğmen Yıldırım Kemal, Reşat Çiğiltepe'miz. Gönülden selam olsun kadim eşsiz diyara. Güneş umuda doğsun Afyonkarahisar'a.